Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde kaza yapmış motorun Bolat FM25 motor kaza yapmış. Çok hızlı bir darbe vurmuş. Vurduğu zaman remork çeki bile yamulmuş, remork çeki. Koca kalın böyle kalın demiri yamultmuşlar. Neyse, motorun aldığı sert darbeyle motor içten zarar görmüş, içten. Yani motor hasar görmüş kaza sebebiyle. Şimdi biz de bunun blok değişimini yaptık. Piston silindir bir tarafın piston bir tarafın silindir değişimini yaptık. Contalarını falan değiştirdik. Şimdi ilk çalışmayı yapacağız. Bu arada yağ filtresine yağı doldurduk. Motorun yağını da doldurduk. Yağı da bar saati bağlayacağız. Bar saati. Evet. Şimdi şöyle yine şöyle çevirelim. Bar saati yani artı supaplara çalıştığı zaman supaplara yağ gitmesi gerekiyor. 10-11 anahtar. İşte bar saati yağ basıncı var mı diye bakacağız. Bu işlemler çok risklidir. Yani dikkat etmek gerekiyor. Motorun yağlayıp yağlamadığını bilmek gerekiyor. Şimdi saatin böyle biraz daha sıkalım. Bir çay alarmla çalıştırırken küçük bardakta sen de al kendini. Umarım çalışır. Evet. Daha sonra hem burada bar saat basınç gelecek. Böyle iki aşağı düşmemesi gerekiyor. Yukarı doğru gelecek. Buralardan da yağ verecek. O zaman işlemi tamamlamış olacağız hayırlısıyla. Birazdan çalıştıracağız. Bakalım çalışacak mı? Önce tabii hava dağılmamız gerekiyor. Şimdi stop tarafında tuttum. Stop aksi bir durumda stop ederiz. Aksi durumda önce hava alacağız tabii. Sıkıymış da bu. Sıkılıyor. Sıkı tut biraz daha.
Akü zayıf mı? Tam çevirmiyor. Kablo da kızdı. Akü zayıf, başka akü lazım. Başka akü takacağız. Şimdi 17 anahtar da getir. Hava alır da 17 anahtarla. Neyse. Hadi. Diğerini de açalım. Şimdi gazına da basar. Şimdi M7 ile şeyleri sıkalım. Enjektörleri. Elin stopta dursun. Stop etme. Kendi mi etti?
Az vereyim.
Azıcık da az bir şey. Alma lan.
Gel. Tut onu da evet. Kaza atar. Tut şunu. Az gaza atalım şuradan. Benim 10 getir 10.
Değil mi?
Dalgalanması yapıyor bunu. Evet arkadaşlar, motorun regülatörde sıkıntı varmış. Onu gidermeye çalıştık. Bakalım arada geçmiş olacak mı bakalım. Sıkı tutun.
Gel.
Evet arkadaşlar. Bismillah. Şimdi bir de parçaları takalım. Ayar güzel görünüyor şimdi. Bayağı kurcalamıştık ayarını buradan. Mili uzattık, kısalttık. Sakın basma. Şey tel nerede? Burada tel. İşte. Başka tel getir. Çalıştım.
Nasıl çat çat dedi gördün mü lan?
Düz kontak yap la şunu.
Ben yapamam. Usta bana kızar, ben uğraşamam.
Niye yapamıyorum?
Demin orada tonu diye kaldırıp attı, bir de suçu bana buldu.
Güzel mi?
Evet.
Motoru das al kapağını açalım.
Gülmekten oluyor.
Parça ayarlarım var. Kapağı açıkta.
Hı.
Şimdi ne yapacağız? Bir de geldi. Güzel çalışıyor değil mi şimdi?
Hı. Olmuş. Biz yemek yedik ha.
Harun emmi. Motoru getirelim de abi daha.
Ha.
Hazır vinç takalım. Bir daha vinçten kaldıralım.
Yemek yemediyseniz.
Yemedim ki.
Ha, yemedi. Biz yedik. Çay içtik, yemek yedik. Ne güzel yemekler. Oraya.
Kimin orada? Harun abi geldi.
Ha. Sırtlarını verdim ya.
Kafanı niye kapatmadın? Hep toz olmuş.
He, fıs fıs sürerim. Gider. Acele. Bir yapsın da.
Bitti. Şimdi yemek yiyeceğim.